Bir yerde geçmişten gelen travmalarım var. Değil mi? Vardır herhalde.
Herkesin vardır.
Aile dizimine gider misiniz bunun için?
Ben aile dizimi deneyimledim. Evet, aile dizimi deneyimledim. Bunu yapan bir arkadaşım var. Bugün şöyle bir şey demem lazım. Ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Herkes benden bu konuda çok ümitliydi. Ben de çok uzun zamandır hani zaman ayırmadığım bir şeydi. Bir gün deneyimledim. Bilmediğimiz bir iletişim yöntemiyle bilmediğimiz bir iletişim kuruluyor olabilir. Yani buna da açık olmak lazım bilim insanı olarak. Ama her zamanki gibi aynı uyarıyı yapıyor olacağım. Bu suistimale çok açık bir konu. Aman bu konuları kullanırken, uygularken çok ehil insanlarla, mutlaka işte bu konuda uzman doktorlarla, terapistlerle konuşuyor olmak lazım. Çünkü onların da pek çok yöntemi var aslında. Bu tarafta aile dizimi diye konuşulan yöntemlerin uygulamalarının yapıldığı role play'ler var, benzer uygulamalar var. Bunları mutlaka uzmanlarla görüşüyor. Bu alanda çok yetkin insanlarla bunları çalışıyor olmak lazım. Travmaları öyle çözmektense yapılandırılmış psikoterapi gibi çok daha uzun edimli sonuçlarını bildiğimiz şeyler var. Yani insan kendi beyni üzerinde deney yapmamalı Taner. Anladınız mı? Yani bir takım uğraşlar olmalı, onun gelişimi güzel ama düşünsene daha sonuçlarını yani insan telefonunu, yani sonucunu bilmediği, ne yapacağını bilmediği, bu konuda ehliyetinden emin olmadığı birine nasıl teslim etmez? Etmezsiniz yani telefonunuzu. Beynimiz bundan çok daha kıymetli. Neden? Çünkü orada yapılan bir takım uygulamalar, bu ve benzeri uygulamaların bir kısmında hatalı tetiklemeler olabilir. Ben çok iyi bir uzmanla birlikte bu işi yaptım. Kendine çok hakimdi, konusuna çok hakimdi. Ben konudan hani almam gerekeni aldım ama henüz bilimsel olarak açıklanmış şeyler değil bunlar.